Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz. İlk defa geliyorsanız ben Hazal. Uzun zaman oldu ben video atmayalı kanala sanırım. Ne kadar oldu inanın bilmiyorum. Son videomu ne zaman attım acaba? Bir bakabilirsem bakmaya çalışayım. Arka plandan. Bakayım ne zaman atmışım yahu en son videomu, çok oldu gerçekten. Ya şey diye hatırlıyorum. Bayrama gitmeden önce Haziran'da atmıştım galiba diyecektim ki hayır. Temmuz'da atmışım. 12 Temmuz'muş benim son videom. Aynen dediğim gibi bayram civarında atmıştım. Sonra da hayatımdaki çalkantılı dönem sebebiyle yapamadım bir şeyler ve amacım aslında Alan Wake çıkmadan, Alan Wake 2 çıkmadan bir şeyleri bitirebilmekti. Sadece ana oyunu bitirmiştik. DLC'leri çekememiştim. Ya ara ara oluyor böyle şeyler. Geçen yılda olmuştu maalesef ki. Ben yine bir ara vermiştim 3-4 ay kadar. Aynı şekilde yine oldu. Ne yazık ki. Bunun için üzgünüm. Bu biraz istikrarsızlık gibi gözükebiliyor maalesef ki. Çünkü bir düzen oturtmaya çalışıyorsunuz ve aynı zamanda düzeninizi kaybediyorsunuz. Bu biraz gönül işi tabii ki de. Sonuçta ben YouTube'dan bir gelir kazanmıyorum. Oyun oynamayı seviyorum, vakit geçirmeyi seviyorum, bilgisayar başında bir şeyler yapmayı seviyorum. Haliyle de yani bunu bir düzene koyup paylaşmaya çalışırken böyle bir düzensizlik gelmesi kötü tabii ki de. Bu benim iş hayatım ve özel hayatımın zorlukları sebebiyle olan şeylerdi. İş hayatında çok zordu. Bir, bir buçuk, iki aylık bir süreç atlattım. Muhasebede çalışıyorum. Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Belki bana aşina olanlar varsa biliyordur. Muhasebede tek kaldım ve biz büyük bir firmanın muhasebesine bakıyoruz. Şubenin muhasebesine LPG dönüşümü yapıyoruz biz araçlara. Haliyle iş akışı çok yoğun ve ben tek kalınca sonra personel alanında onu yetiştirme süreci falan filan benim bilmediğim bir bölüme geçmem, bunu öğrenme sürecim derken iş hayatım bayağı zor bir süreçten geçti. Allah'tan oturttuk. Daha sonra özel hayatımda da çalkantılı bir süreçti maalesef ki. Herkes yaşıyor böyle şeyler özel hayatlarında, biriyle tanışıyor, bir yola çıkıyor. Sonra olmuyor. Ona vakit ayırıyor bir süre. İşte olmadığı zaman oluyor vesaire, olur olmaz. Kısmet bu işler. Ve herkes kendi yoluna gidebiliyor. Önemli olan güzel, saygılı, seviyeli, her şeyi tadında güzel yaşamak. Haliyle zorlu bir süreçlerden geçtikten sonra sonunda da yıllık iznimi yaptım geçen hafta. <laughs> Birinci yılımı doldurdum iş yerimde. Bu çok şükür, Allah'ıma bir şükür. En çok istediğim şeylerden biri sabit bir işimin olmasıydı. Ben mezun Yani iş bulamayan mezunlardan olduğum için işime dört elle de çok, çok severek çalışıyorum. Bu ayrı bir konu tabii ki de ama çok severek de çalıştığım için bu noktada olmak benim için keyifli. Ama oturup video çekmem tabii ki de cumartesi gününü buldu. Çünkü tatilden gel, muhasebede yerini idare edecek birileri var ama tam anlamıyla bakacak birileri yok. İşleri toparla vesaire, iş akışı derken yine bir cumartesi günü karşınızdayız ve dün Alan Wake'in videoları gelmeye, internete düşmeye başladı. Alan Wake 2 çıktı. Şimdi ben kalkıp bu süreçte Alan Wake'in iki tane ek chapter'ının videosunu çekmek istemiyorum. Çünkü Alan Wake 2'yi de oynayacak bir durumum yok şu an. Ay sonu paramız yok, maaşımız da çok var. Ve kalkıp Alan Wake'e de çok yüksek paralar veremeyeceğim için, maalesef ki öyle bir bütçem olmadığı için, herkesin borcu, harcı, kredisi vesaire olduğu gibi benim de var. Çok borç insanı değilimdir bu arada, asla yanlış anlamayın ama gereklilik gereği hayat şartlarının getirdiği durumlardan dolayı bir taksidim ve bir de kredim olduğu için çok uzun vadeli değil bunlar ama beni zorlayan süreçler olduğu için şu an Alan Wake'e çok yüksek paralar veremem. 500'ün üstünde bir oyuna para vermek zor. Gerçi verdim az önce, bakmayın, tek oyuna vermedim. Biliyorsunuz aslında bu aralar gündem çok kalabalık. Bunlardan biri Steam'in TL kurunu bırakıp dolara dönmesi. Ülkemizin şartları gereği bizim bölgemizin değişmemiz, dolar kurunun dengesiz olması sebebiyle Steam politikasını değiştirdi. Gündemlerden biri bu. Aldığım oyunlarla alakalı minik bir video yapabilirim size fikir olması açısından. Benim Steam kütüphanemde ne var, bununla alakalı da bir video yapabilirim. Hem ikisi bir arada olur. İstek listemde olan oyunlar vardı. Hepsini aldım, alamadım. Para durumuna göre bakacağım için. Oyunları toparlamaya çalıştım. Alabildiğince bütçemin, paramın kaldığı kadarıyla. Ondan sonra ay ne diyordum? Konumuz Steam'de. Steam'de şu an indirimde olduğu için sakın kaçırmayın. Bu TL bazındaki son indirim. Sanırım sonbahar indirimlerine denk gelmeyecek. Şu an Cadılar Bayramı korkuyla alakalı bir indirim süreci var Steam'in. Kaçırmayın. Bütçeniz varsa alabileceğiniz oyunları alın. Ben aldığım oyunların bir fikrini size veririm. Bununla alakalı bir video yaparım. Dediğim gibi şu an Alan Wake de çıktığı için bütçemi de ona veremeyeceğim için haliyle Alan Wake'in chapter'larının bir videosunu yapmak istemiyorum şu anda. Çekeceğim ama kesinlikle. Chapter 1 ve iki tane chapter var zaten ek olarak oynanacak. Birinci oyuna dair. Ondan sonra da hikaye videosu yapacağım. Herkes yaptı tabii ki de ama benimki daha farklı bir konsept olacak diyemem size. Sadece ben anladığım ve çıkarımım kadarıyla daha ince, daha ayrıntılı, daha yorumsal bir anlatım yapmaya çalışacağım. Alan Wake'in videolarını oturup izleyemedim. Oyunun atmosferini gördüm. Aslında birkaç yayına da baktım. Videoları da izleyip hikaye videoma Alan Wake 2'yi koymak istiyorum. Şöyle Birinci oyuna göre daha korkunç kesinlikle atmosferi. Alan Wake oynayamamak değişik geldi bana açıkçası. Atmosferi aşırı daha korku temalı. Ama şu an hikayesel kısmında çok bir şey diyemeyeceğim. Baştan, oyunun en başından sonuna izlemedim. Ara ara yayınlarda denk geldikçe yayında ortasına gelmişler oyunların. 2 saat oynamışlar vesaire. Hikayesel kısmını çok bilmem ama güzel duruyor gerçekten. Şu an Alan Wake 2 hype'ların karşılığını verecek gibi duruyor. Şimdi o yüzden onu bir izleyip aslında bir fikrim olup öyle bir yorum yapmak isterim. Oynayamam maalesef ki. Oynayabilmek için özellikle bu TL kurundan çıkmakla beraber nasıl oynayabiliriz bilmiyorum. Ben açıkçası Steam'ci bir insanım. Alışkanlığım hep Steam üzerindeydi. Yatırımım da bunaydı. Origin'den sadece Sims'lerim vardır benim. Diğer işte Uplay'dir, neydi öbürü? Epic Games'tir falan var hesabım ama oturup onundan bir oyun almadım ya da oynamadım. Çünkü alışkanlığım hep Steam üzerindendi. Steam'de son kalemizde yıkıldı maalesef ki, üzücü. Ben de Steam'le. Ben konsolcu da değilim bu arada. Yani konsola ayrılacak bir bütçem olsaydı eğer oynayabilirdim ama şu an benim için en ideal kısım hep bilgisayarda, bilgisayar oyunlarıydı. Bu platformdan gitmeye de devam ettiğim için kapabileceğim son yatırımları da yaptım ve bunu Steam üzerinden yapmıştım. Yine Steam üzerinden toparladım. Bakalım, bu arada belki size Sleeping Dogs diye bir oyun var. İsmini duyanlar vardır. Şimdi Alan Wake gündemi olduğu için ben de bu gündemden yararlanmak ister miyim bilmiyorum. Belki. Ama ilk olarak size Alan Wake'le beraber Sleeping Dogs videoları verebilirim. Eğer bir stok yapabilirsem haftada 4 video göndermeye çalışacağım bu süreçte. Çünkü çok boşladım kanalı, en azından bu bir aylık bir süreçte insanlara izleyecek bir şey veririm diye düşünüyorum. Eğer hala buralarda olan izlemek isteyenler varsa. Sesim biraz yorgun olabilir çünkü ben cumartesi günleri de çalışıyorum maalesef. <clears throat> Onun dışında böyle mini bir güncelleme yapmış oldum. Tabi bu arada ev badana, odalar değişti bilmem ne. Oo, çok şey yaşadım yani anlayacağınız ama şu an buradayım. Yıllık izne gitmek çok iyi geldi. Kafamı, mentalimi, her şeyimi toparladım ve buradayım yine. <clears throat> İşten kalan zamanlarımda, ay çok özür dilerim, bir yudum kahve alayım. Sesim bir şey oldu. <clears throat> İşten kalan zamanlarda video çekme kısmını devam edeceğim. Çünkü aslında oynamak istediğim oyunlar var ama şöyle ki çalıştığınız zaman vaktinizi iyi planlamanız lazım. Ya ben oturup saatlerimi verebileceğim. Bakın ben 6-7 aydır Witcher oynuyorum ve Witcher bitiremiyorum. Bir süre oynamaya devam ediyorum ama bende de şöyle bir hastalık var sanırım.
Oyunların ana görevleri varken ben yan görevleri de yapıyorum. Yani her şeyi yapmaya çalışan, %100 demeye, %100 demeye yapamasam bile yaklaşmaya çalışan bir insan olduğum için oturup Witcher'ı bitiremedim mesela hala. Ve bu süreçte de bu canımı sıktığı için oyunu da oynamak istemiyorum. Çünkü oynayamıyorum, tadına varamıyorum. 2 saat oynuyorum, saat olmuş bir abi. Yat uyu ki sabah işe gidesin. Yani o yüzden bu tarz oyunlara verecek vaktim olmuyor maalesef. Şimdi Witcher'da güzel ve büyük bir oyun. Hikayesi. Ben daha yarısına gelememişimdir. İnanın bakın o kadar şey. Yani hala Ciri'yi orada burada şurada arıyordum en son. O yüzden bu tarz oyunlara video çekmek ve oynamak, vakit ayırmak zor. Haliyle her şeyin videosunu da çekemeyeceğim için ayıklayıp çekmem gerekiyor ki kanalda bunu yaptım. Sims'lerde de oynamak istiyordum mesela. Challenge'lar falan yapma niyetim var ama yapamadım. Çünkü çalışmak farklı bir öncelik, farklı bir strateji geliştirmenizi gerektiriyor. Zaman planlamanızı iyi yapmanızı gerektirdiği için ben daha tadımlık oyunlar oynayıp gitmek taraftarıyım. Hem bunları da paylaşmak benim için daha kolaydı. Bu aralar Sims hevesim yok. Sims hevesimi yıllık izinden önce kaybettim. Vardı, oynuyordum biraz biraz bir şeyler ama kalmadı. Haliyle şu anki hevesim Sleeping Dogs üstüne. O oyunu belki sizlerle paylaşabilirim. İlk defa oynayacağım. Yıllar önce de izlemiştim. Benim için keyifli bir oyundu gerçekten. O yüzden o kısmı yapabiliriz diye düşünüyorum. Bunun paylaşımını yapabilirim sizinle diye düşünüyorum. Alan Wake'e videolar çekeceğim. O iki chapter'ı kesinlikle oynayacağım. Söylemiştim ama American Nightmare'ı oynamayacağımı. Daha sonra da sizinle oturup bir hikaye videosu yapacağım. Bu bir sohbet videosu da olabilir. Bakacağız. Manga Rose kalmadı artık. O siteyi kapatalı çok oldu. Takip edenleriniz varsa haliyle bir manga sorumluluğum da yok bir siteye karşı. O yüzden tamamen videoya yönelebilirim. Bu da boş bir video olmasın diye tier list açtım ve bunun üstünden de bunu da yapıp videoyu kapatayım dedim. Tier list sitesi var biliyorsunuz, burada insanlar çok şey yaptılar, test sınav gibi kendilerine göre. Ben de Avatar The Last Airbender açtım, önüme o geldi. Çok severim, ben de yeri çok ayrıdır Avatar The Last Airbender'ın. Dönüp dönüp izlerim. Ha, sizinle belki bir anime sohbeti yapabileceğimiz bir video da yapabilirim. Haftaya takip edenler varsa Attack on Titan'ın da final bölümü geliyor diyelim. Tier listime döneceğim şimdi haliyle. Başlayalım. S verebiliyoruz karakterlere göre. Bu karakterlerin ranklarına göre bir tier list. Güçlerine göre. Şimdi bakacağız. S var, A var, B var, C var, D var. Aang'le başlıyoruz. Aang'imiz başrolümüz. Avatar The Last Airbender'ı izleyenler bilir. İzlemeyenler varsa Allah aşkına gidin izleyin. Gerçekten çok keyiflidir. Ben İzlediğimde ortaokulda falandım. 2007-2008'lerden bahsediyoruz. 2009'lar ilk çıktığı yıllardan bahsediyoruz. Ben o zamanlardan izlediğim için bende yeri ayrıdır. Belki şu an izleyen herkese hitap etmeyebilir ya da şu anki ortama hitap etmeyebilir ama keyiflidir. İzlemek isteyenlere tavsiye ederim. Engi S attık gitti. Appa. Ah Appacığım Appacığım. Seni... Şimdi bu hayvanlar köstebekler olsun, uçan bizonlar olsun. Yani elementlerin bükücülüğünün ataları gibi görüldüğü için Appa'ya S diyemem ama A diyebilirim. Azula'mız S'tir bu arada. Azula'yı sevmesek de çok güçlüdür kendisi. Bu su kabilesinden yanlış hatırlamıyorsam Katara ve Sokka'nın babalarının arkadaşıydı diye hatırlıyorum. Çok bir olayını görmedik kendisinin. O yüzden D vereceğim kendisine. Üzgünüm. Bu lahana satıcısı abimiz. Bu çok meme olmuş bir abimizdir. Onun hatırına C vereceğim kendisine. Lahanaları savunurken kendisi güçlü bir beydir, yani istikrarlı bir beydir diyelim. Şimdi bu ateş saçan bonbon adam mıydı? <laughs> Sokka'nın tabiriyle kafasından alev püskürten abimiz. Bu arada Korra çok kötüdür. Ya Korra'yı sevemedim ben, üzgünüm. İzledim ama şimdi bir ya Engi'yi 5 kere izlediysem, 10 kere izlediysem onu bir kere izlemişimdir. O yüzden benim için çok keyifli değil. Onun hakkında konuşmak istemiyorum. Yok gibi davranamayacağım tabii ki de ama Aang'tir yani asıl. Bu abimizi A'ya alayım. S de vermek gelmedi içimden. Bunlar kum bükücülerdi. Aslında şöyle düşünürsek Appa'yı kaçırmışlardı hep birlikte. Keyifliydi. Yani keyifliydi birlikte çalışma şekilleri. Appa'yı kaçırmaları keyifli değil de yani birlikte güçlülerdi anlamında keyifliydi. Ortak takım çalışması olarak iyidir. O yüzden B vereceğim onlara. Bu Gyatso. Bak uzun zamandır da izlemiyorum. İsimleri bile unutmamışım. Gyatso S'tir arkadaşlar. Neydi? Neydi Katara ve Sokka'nın babasının adı? Şu an hatırlamadım. Hama değil. Hakoda. Yanlış hatırlamıyorsam Hakoda'ydı. Güçlü bir savaşçı kendisi ama sonuçta bir bükücü değil. O yüzden A veremem. Onların bükücülük yeteneği olduğu için B verebilirim. Kan bükücü ablamız. S vermem lazım. Kan bükücülüğü bulmuş çünkü. Bu toprak bükücü aileden Katara'nın hapisten kurtardığı çocuktu bu. Buna B vereceğim. Çok güçlü bir bükücü değil çünkü. Iroh S'tir. Yani şimdi aslında bir S artı olsa oraya bir tek Engi koyarım. Avatar faktörü. Avatar çünkü kendisi. Onunla aynı düzleme koyma kısmı çok kötü. Şimdi onları bir alta alsam Diğerlerini de almam gerekecek. Yani şu an tabii ki de şöyle adil değil. Şöyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Şimdi Aang'i başa koymam gerekir. Çünkü kendisi avatar. Denk değil kimse. Tabii ki de hocaları oldu ama. Bu ateş, bu Jong Jong abimiz de bu. Bu da güçlüdür. Bunu alalım. Bu daha adaletli diye düşünüyorum. Çünkü sonuçta avatarın dengi değil hiçbiri. Avatarla da aynı kefeye koyamayacağım. Katara'yı bile koyamam ki Katara benim favori karakterimdir. Aang'den sonra. Evet. Jet iyi bir savaşçı. Ateş ulusuna karşı güzel bir direniş gösteren bir bükücü değil. Bu ablamızın olayı yoktu sanırım. Bu Aang'e aşık olan ablamız değil miydi? Bu da beyni yıkalan ablamızdı. Ba Sing Se'de. Bu ablamız daha savaşçı bir ablamız. Katara'yı A'ya verdik. S verebiliriz ama Aang'e denk değiller. Bumi. Yani Jong Shong'u bir alta mı almalıyım? Bilemedim. Sonuçta bir ayrı etmez. Ama da etmez. Azula'yı alamam. Azula güçlü. Toprak Kralı çok pasif bir kral. Üzgünüm, kendisi D. Bu şey... Suki değil değil mi arkadaşlar? Suki mi bu? Oysa da fark etmez. Kendisi güçlüdür. B'ye alırız onu. Bu zeki bir adam. Ateş kralı değil. Toprak kralını kandırmış manipülasyoncu bir herif ama sevmiyoruz ama C'dir. Bunlar savaşçı arkadaşlar. Bunları da alırız buraya. Mei daha iyi. Yani Mei savaş konusunda daha becerikli bir. Bilime saygımız olduğu için kendisini C'ye verdim. Momo bebeğim yani C'sin ya. Şimdi bu Ateş Kralı Ozai. Kendisi güçlü bir bey. Gördük o yüzden. Onu aşağıya alamayacağım. Katara'mızın öğretmeni B'dir. Üstünü veremem. Bu da Sokka'nın öğretmeni. Onu da B'ye vereceğim. Üzgünüm. Şimdi yukarıdakiler daha kuvvetli bükücüler. D. Aldık. Ondan sonra onu da alacağım. Üzgünüm. Sokka'mızı da alalım. Sokka iyi bir kılıç kullanıcısı oldu sonuçta. Sozin aldık. Şimdi bu Suki, tamam mı? Bu Kyoshi. Şimdi Kyoshi bir avatar. Şimdi bunu alta koyamam.
Enge denk midir? Denktir tabii ya. Aa. Kadın. Denktir abi. Seni aldık abi. Bu arkadaşı da aldık. Bunu da aldık. Tatlı ve sevimli olabilirsiniz. Tof yani o kadar esi hak ediyor ki Tof ama yani metal bükücülüğü bulmuş. Birini oraya koymam üzdü. Ty Lee kuvvetlidir bu arada. Onları denk koymalıyım. Bu Zuko'nun anası. Yani tek vasfı Avatar soyundan gelmesi. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi. Bu Ba Sing Se'deki kütüphanedeki baykuş abimiz. Kendisi bir ruh. C'ye mi almalıyım ama bunu buraya alamam. Bu arkadaşı böyle alalım. Bunlar biraz saftirik olanlar ama yapacak bir şey yok. Bunu da buraya aldım. Biraz gerizekalılar. Zuko'yu aldık buraya. Bu da generaldi. Kuzey Su kabilesine saldırı düzenleyen. Hepsinin adını çok hatırlamıyorum. Yani çok ismi mesela dilimin ucunda ama gelmiyor. Çünkü çok oldu ben izlemeyeli. B'ye alırız bunu da. Yani sonradan ruha dönüşmüş olması onu B'ye yapar mı? Yapmaz. C. Bakıyorum son bir kez daha. S'tir. İkisi doğrudur. Bu kısım S. Yani S artı olsa S artı vereceğim gerçekten. S artı bunları S vereceğim, A diye gideceğim öyle yani. Burası bunu hak ediyor mudur? Yani burada Sokka'yı tenzih ediyorum. Çünkü o bir bükücü olmamasına rağmen güçlü bir savaşçı ve bir önder, çok zeki bir adam. Zaten yani Korra'nın en sevdiğim yanı sadece bana büyümüş hallerini vermeleri ve göstermeleri. Onların geldikleri noktaları görebilmem bu yüzden güzel. Ve çok bir devlet adamı olması çok keyifli. Yani Sokka'yı o konumda görmek çok güzel. Burası da okey. Burası yani burayı hak ediyor ya. O da iyi bir savaşçı. Bir onun yerini değiştirebilirim. Burası okey. Bu bilime saygıdan söylemiştim. Bunlar bence okey abi. Budur benim listem. Yani ekstra üstüne kafa yorabiliriz tabii ki ama bence bu okey. Avatar The Last Airbender'la açmış olduk konuyu, hem de sohbet etmiş olduk. O zaman yapacaklarımız listesinde indirimleri konuşmak var. Steam'in genel durumunu konuşmak var. Alan Wake var gündemimizde. Bir de ben Sleeping Dogs'u indirirsem ve oynarsam videosunu çekeceğim. Bir o var ve şu an arka planda indiriyor zaten.
Tekrardan kusura bakmayın diyelim ara verdiğim için. Hayat şartları gereği böyle şeyler oldu maalesef ki. Umarım uzun soluklu aralar olmadan düzenli bir şekilde devam edebiliriz ve insanlara en azından ilgilerini çekenlere keyifli içerikler sunabilirim diye düşünüyorum. Bu aralar sağlığınıza dikkat edin. Havalar bir sıcak bir soğuk. Hasta olmaya birebir. Gündemler çok yoğun, ülkenin durumu çok yoğun. Yarın 29 Ekim. Bununla alakalı da bir video çekeceğim. Çünkü 100. yılımız. Bu çok önemli. Yarın bir kutlamaya gideceğim. Ben Bursa'da yaşıyorum. Bursa'da çok güzel etkinlikler var ve onlardan birine katılacağım. 100. yıl çok kıymetli bizim için. Her yer bayraklarla donatılmalı. Hepimizinki kutlu olsun. Buna özel de bir video çekeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim, burada olduğunuz için. Kendinize iyi bakın. Ülkemizin durumu çok da iyiye gitmese de, her şey, hayat o kadar güzel olmasa bile kendinizi motive etmeye çalışın diyelim. Tabii ki de ülkenin 100. yılının böyle olması üzücü, bu halde olmak üzücü ama elimizden geleni yapalım. Öpüyorum efendim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.